Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle arkadaşlar sevilmeyen kız çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Hemen başlayalım.
Evet şey e, şey o kızlar yetimhanedeydi ya, çok sıkıldık. Onun için başka bir tane diziye geçtik.
Hı.
Başlıyoruz. Ay sonuçta sonunda yetimhaneden
Ay
Ay kızlar, acıktınız mı siz?
çıktık.
e, evet ya, şey yeni evimiz bu mu?
Evet budur. Ya biraz teyzenize de sorun yani.
Çok, çok güzelmiş.
Güzel.
Havucu da var. Ben bugün buraya gireceğim.
Evet.
Ay, giremezsiniz siz o havuza.
Ne oldu?
Evet, orası benim kızımın havuzu.
Neden o kadar kötü davranıyorsunuz?
Ve
O benim havuzum. Çekil bey annemin elinden. Benim annemin eline kimse giremez.
Tamam o zaman.
ay neyse, gelin çocuklar sizin odanıza söyleyeyim. Gelin.
Tamam o zaman.
Burası çok güzel. Bir, bir tane alabilir miyim? Tabii ki de hayır.
Ay.
Of ya ama tamam tamam. Aramayız.
Alamazsın ya, onlar benim kızımın.
Burası banyo gördüğün gibi.
Aa, kesin burası şeyimiz, yatak odamız.
Hayır, orası benim kızımın odası. Biliyorsunuz.
O, bu bizim odamız değil.
Ne?
Evet.
O zaman bizim odamız kesin daha güzeldir.
Evet.
He he, odanız çok güzeldir. Canım bunlar da hiçbir şeyden haberleri yok. Evet.
Ne oldu ki?
Yok bir şey olmadı. Sizin odanız bundan daha güzel de onu konuşuyorduk.
He.
Biliyoruz. Ay.
Bu ne kimin odası?
Bu kimin odası?
Tabii ki de sizinki. Hadi bakalım elimden çıkın. Canım benim.
Ay.
Ne? Bu bizim odamız mı?
Biz bu odayı...
Evet, siz böyle istemediniz mi yetimhanede bana sordunuz diye.
Hayır biz bunu istemiyoruz. Çok kötü.
Eh karıcığım, ee, pis kokuyor, gelsene biraz.
Geldim canım. Ne oldu? Hatta biliyor musun bunları üstünü kilitleyelim.
Ay evet, ya kaçarlarsa benim kızımın e, şeyine göre e,
Evet hırsız hırsız gibi her şeyi çalarlar değil mi canım?
bence de.
O zaman ben anahtarı getiriyorum. Tamam geleyim. Anahtarı alayım. Bu arada arkadaşlar melotika sesi gelebilir çünkü ablam yine melotika çalıyor.
Ay getirdin mi?
Evet evet canımı getirdim. Hadi sen.
Ay ben kilitleyeceğim çünkü sen e, eskiden bazıları biz dedim.
Ne oluyor burada?
Size ne be, size mi soracağız?
Kilitleyecek misiniz yoksa bu anahtar kimin e, odası?
Burayı, burası, bu anahtar sizin odanızın anahtarı. Sakın, sakın burayı açmaya çalışmayın.
Neden ki?
<gasps> Aa baksana burada bir kapı var ya.
Hadi canım gel.
Ya buradan çıkarlarsa?
Ay yok canım, orası yüksek. Oradan asla çıkamazlar.
Kilitledim canım.
Hadi ben de ben de bir deneyeyim.
Of ya, kapıyı kapattılar.
Yapayım çık çık çık. Tamam canım oldu.
Ay.
Biz gidelim. Hatta biz odamıza gidelim. Yani ben bir üstümü falan değiştireyim. Bu da burada kalsın.
Ay karıcığım ben de sen ben de değiştireceğim yani.
Tamam ben böyle bir rahat biraz.
Of ya, bunların kokusu bize kadar geliyordu ya.
Ay, yok canım yok, bir şey olmaz. Kaçmasın o bana yeter.
Ay.
Neyse kaçmazlar.
Evet.
Of ya, hiç kimse bizi sevmiyor ki.
Evet ya, keşke gelmeseydik. Yetimhanedeki arkadaşlarımız daha güzeldi değil mi?
Evet. <laughs> Bak kıyafetlere bak, iğrenç.
O kızın odası çok güzeldi.
Evet gel buraya seni toplayayım mı?
Tamam o zaman burasını toplayalım. Burasını toplayalım. Bak bu benim işin ayın artık, tamam mı? İsmi de Minnoş olsun.
Hayır, bizim ismimiz olsun. Gamze ve Nil.
Ama kiminkini söyleyeceğiz ki? Bence Minnoş olsun.
Bilmiyorum.
O ke- onun kendi ismi olsun.
Tamam.
Ee, bak bunu buraya koyayım. Bak benim annem eskiden bana ölmeden önce bir şey göstermişti. Bir dakika.
Benim de annem sandalye yapıyordu. Bak şu tahtalardan.
Aa bak benim de, hadi gel bir tane yapalım. Çok güzel. Bak bu
Çok güzel ya bu.
Ya ne oluyor ya burada, sizin sesiniz bana kadar geliyor.
harikayız.
Kapı kapalı ya, nasıl bu duyuyor?
Sizi duyuyorum burada size.
Aa, tamam özür, özür dileriz.
Özür dileriz.
Bir daha yapmayız.
Evet.
Of, bir daha yapsanız anne babama söylerim ben size.
Tamam özür dilerim.
Of ya, ben şu küçük şu kızdan çok gıcık oldum ama lütfen ona söyleme.
Yok ya ben niye söyleyeyim onu? Bak burada yemek var.
Evet. Çok çekici.
Hiç güzel değil, sadece ekmek.
Ama bak şey meyve suyu ve e, domates de var. Bence önce bence önce şurayı toplayalım, yorulalım, e, sonra yiyelim.
Evet. Tamam haklısın ve meyve suyu bugün tek yemeyelim. Pardon içmeyelim.
Bence de.
Bak bunu böyle koyalım, artık bizim bir masamız var.
Evet çok güzel. Şey e, tuvaleti şey yapmayayım tamam mı? E, atmayalım. Nerede tuvaletimizi yapacağız değil mi?
Evet bak e, peçete de var. Koyalım.
Hepsini
Örümcek! İmdat! Canım e, ne yapar? Ya ne yapmak istiyorsun?
Ay ben susadım ya, yoru, yorgunum. Ondan mı söylesen getirsin bana? O şeyden söyle, Gamze'den.
Ay tamam yalnız söylemeyeyim bir dakika.
Kilidi unuttum.
Tamam anahtarı alayım. Çık çık çık.
geliyor.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Şey bulaşını temizlemeye karar verdik de.
Tamam hemen gidin e, babanıza bir su getirin.
Babamız mı?
Babamıza mı? Biz artık ona baba mı diyeceğiz? Ne diyeceksiniz peki?
Oo. Kim gitsin?
Söyler misiniz be? İsmini mi söyleyeceksiniz? Hemen gidin bir su getirin. Gamze miymiş neymiş?
Tamam.
O bücürük getirsin.
Of ya, hep bana söylüyorlar. Ben çok yoruldum. Keşke şu an yetimhanede olsaydım.
Ver bakayım.
Al.
Siz sakın bu odadan çıkmıyorsunuz.
Al.
İnsan olun iyice.
Tamam.
Al canım.
Ay getirdim.
Aa, kapıyı açık bıraktılar. Hadi gel gidelim.
Hayır gitmeyelim. Bak akşam olsun sonra buzdolabına gidip her şeyi yiyeyim.
Tamam hadi gel önce şuralarını toplayalım.
Tamam burasının rengi çok kötü. Bak duvarların hepsi kırık. Bu deprem olsa biz ölürüz ki.
Evet. Evet ya. Şey e, o anne denen kadın yani o e, o kadın ona söyleyelim bunları açsın. Çünkü yani kapı kilitli.
Evet evet haklısın. <gasps> Anahtar burada. Bak bunu saklayalım.
Ama o kız orada.
Bunu saklayalım. Aa evet.
Gece.
Tamam uyuyunca alırız.
Evet. <laughs> Gel hadi biz yemeğimizi yiyelim.
Şimdi bir dakika.
Ben bu küçüklere biraz bakayım. Ay burada ne yiyorlar zavallılar. Ne yiyorsunuz bakayım siz?
Şey e, yemek.
Ekmekle domates.
Evet.
İster misin?
Ay, çek elini oradan.
Özür dileyim.
Ay pis eli ya.
Tamam bir daha söylemeyiz.
Ay burası zaten leş gibi kokuyormuş.
Tamam gidebilirsin.
Ay. Ay benim odam daha da güzel onlardan ya. Oyuncaklarım da ne kadar güzelmiş. Oh onlarınki yok.
Of ya ama yine de e, en azından yemeğimiz var değil mi?
Evet.
Hiç çoktan iyidir.
Çok güzeldi değil mi?
Evet.
Gel meyve şurada yudumlayalım bir tanesini.
Bir tane bana e, yarına falan da içeriz değil mi?
Evet. Canım sen git iyi en iyisi bunları kontrol et. Ay, ben de gideyim yatayım. Sen git bunları kontrol et, sepetine de bak.
Ay tamam canım. Ay Gamze gelsene buraya.
Nasıl gelelim? Kilitli kapı ya.
Ay canım kilit sendeydi ya.
Ay bakayım. Ay yok ben anahtarı almadım.
Hiç, hiç biz bilmiyoruz.
Biz hiç bilmiyoruz ki nerede.
Bir oralara baksana.
İşte canım bakıyorum da nerede yok.
Dur çöpe bakayım. Çöp hepsini yere at. Yok bir şey.
Ne yapıyorsunuz siz bakayım? Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz?
Bu nedir işte?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz bakayım? Kim bunu aldı?
Tamam özür dileriz.
Ya bu bardağı bana ver.
Ben...
Ugh!
Aa!
Bardak kırıldı.
Yüzüne geldi.
Anne!
Çok özür dileriz. Anneciğim, babacığım. <laughs>
Susun be! Almayı kesin.
Tamam.
Ay canım iyi yaptın ya. Ay.
Bence de canım ya. Üf, rahatladım ben ya.
Neyse hadi gel biz üstümüzü değiştirelim ve uyuyalım değil mi?
Evet.
Bir de bir tane kıyafet şey bırakmışlar. Bir gün sen giy, bir gün de ben, tamam mı?
Bir şey olmaz, uyuyalım. Tamam.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Ay canım.
Ay evet ben çok yoruldum canım. Yarın benim işim var. O kızlara biraz kötü davran, tamam mı? Seni yapmadığını sen de sen gel bulaşık yıka falan. Hayır dese beni ara, tamam mı?
Tamam canım, en iyisini o zaten. Hadi iyi geceler.
Ay tamam.
Öptüm.
Ben öptüm. Ay ben de gece yemek yiyeyim. Şunu giyeyim hemen. Ay iyi geceler canım sana da.
Sana da aşkım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Of ben çok sıkıldım ya. Neyse ben de uyuyayım. Zaten herkes uyudu. O küçüklerden de bıktım ben ya. Keşke gelmeselerdi. Hangisini giysem ki? Aa şu en arkadakini giyeyim. Şu olanı. Ay bana iyi geceler. Gel bakalım minnoşum elime.
Ay ben ampulü açmayı unuttum. Şunu kapatayım.
Gamze ben çok açım.
Ben de çok açım ya.
Ne yapalım?
Dizi de e, şey e, buzdolaplarına girelim mi?
Tamam zaten burada, buradaki kapıyı kapatmadılar.
Evet.
Tamam.
Unuttular salaklar işte.
Tamam o zaman hadi gidelim. Gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Estağfurullah Allah'ım sen benim bütün günahlarımı kabul et. Annem hep bana bunu söyler.
İnşallah.
Burası ne kadar da güzel.
Gel birazdan çalalım mı?
Hayır benim annem kızar. O bizi yukarıda görüyor.
Evet ya. Hadi gel yemek yiyelim.
Çok leziz geçiyor.
Şimdi şey yemeyelim, odalarımıza götürelim. Orada yiyelim, yoksa bizi yakalarlar.
Evet haklısın.
Ya da balkonda çok güzel. Balkona baksana.
Yok yok. Şimdi gelirler ya. Birisi şu, şu içmeye falan gelir. Hadi gel sen de bir şey al.
Ya çok şey alalım. Neden o kadar az aldın ki?
Hayır hayır onu bırak. Fark ederler.
Tamam o zaman. İçecek.
İçecek almayalım. Bak fark ederlerse bizi döverler.
Gece gidelim.
Gel bundan biraz. Bundan biraz içelim mi? Şöyle iç. Tamam.
Ay.
Gidelim.
Ay yokmuş birisi. Ay dur ben o küçüklere bakmadım ya. Ay uyumuşlar salaklar.
Ay çok korktum.
Ben de çok korktum. Hadi uyuyalım artık.
Uyuyalım hadi. İyi geceler.
İyi geceler. Ay, uyanayım. Aşkım hadi uyan bakayım.
Ay uyandım. Ne oldu canım?
Ee, Orhancığım sen işe gidecektin.
Ay evet Nil.
Tamam.
Ay, hadi bakalım ben öptüm gidiyorum.
Ben de seni öpüyorum buradan. Ay, burası bu buradaki kapı kapalıydı aldı. Aç.
Tamam bakalım. Ay, ben bir kızımı öpeyim ya. Ay ben bugün kızıma bir sürü abur cubur aldım.
Ay. Ben de şunlardan uğraşmaktan bıktım. Niye onları eve aldıysak artık. Neyse hizmetçi olarak kullanırız artık yani. Gireyim. Şunları sepetini de doldurayım. Üf, hepsini de giymişler parsekler. Uyan bakayım.
Ne, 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 ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu? Hmm, abla korkuyorum.
Ben de korkuyorum.
Ya bir şey olmadı ya. Kim sizi öldürdü o kadar bağırıyorsunuz?
Hiç.
Sizin sepetinizi doldurmaya gidiyorum. Siz elinizi yüzünüzü falan yıkayın. Ama
Oley!
ne oluyor be?
Sepetimizi dolduracak.
Kesin sesinizi. Bakın haftada bir değiştiriyorum ve susun. Geçin yerlerinize. Sakın mı?
Tamam hadi gel.
Anne bana abur cubur oradan getir. Ben çok açım.
Tamam. Tamam benim bebeğim. Ama kızım sen biraz bu bilgisayarın üstünden kalk. Gel bakalım ayını da indir.
Ne oldu anne?
Kızım biraz böyle süslen. Hep bilgisayarda girmek olmaz ki. Gel bakalım sen, ben sana şimdi çok güzel kahvaltılar hazırlayacağım, olur mu?
Tamam. Olur.
Sen de otur.
<gasps> Anne kim abur cuburumu yemiş?
Kızım bilmem.
<laughs> Yoksa da hırsız mı girmiş?
Kızım bilmem ki. Herhalde benle baban dün yemiştik.
<laughs>
Kızım üzülme, herhalde benle baban dün yedik ya.
Ama anne siz her gün benim yanımdasınız.
Aa kızım evet ya. O kızlar yemiş olmasın.
Ben şimdi... Ama yok ya, bence onlar yenidir, korkarlar.
Evet ama bir de kapıları da kilitliydi. Ay herhalde biz yedik kızım ya.
Anne neden kapıyı kilitlemedin ya?
E, bilmiyorum ki kızım, neyse bir şey yapmış olamazlar zaten.
Bana kek yap. Yani kek ısıt.
Tamam kızım tamam. Kızım ben sana kahvaltını niye ki kızım?
Anne sandviç onları götürmesene. Peynir götür.
Peynir mi götüreyim sence?
Evet ya sandviç çok güzel. Yani çok güzel değil. Onlar...
Yerler.
Evet. Hadi götür.
Tamam peynir götüreyim o zaman. Alın bakayım bu peynirleri.
Tamam. Peynir tek mi getirdiniz?
Daha ne getireyim sana? Abur cubur dükkanı mı açayım sana? Ne getireyim?
Tamam biz yeriz. Hadi gel abla.
Geldim kardeşim.
Anne gelsene, sana bir şey soracağım.
Al. Sor bakalım kızım, anlamaması.
Anne dur, ben gideceğim onların ağzına koklayacağım. Belki onlar yemişler.
Kızım yok daha saçma neler ya. Kızım sakın öyle bir şey yapma, bitlenirsin bak. Kesin saçlarında bit vardır. Sakın onların yanına gitme.
Aa, o zaman neden getirdik? Aa, ben de bu çubuğumu yiyeceğim.
Kızım yeter ama sabah akşam abur cubur yiyorsun kızım. Bak indir biraz bunları.
Of, tamam.
Sonradan yiyebilirsin.
Zaten bugün babam bana bir sürü abur cubur ya, aldı, alacak.
Aferin bakalım benim kızım uslu. Onlar gibi cadı değil.
Evet.
Bir yumurta ısıtayım, onlar da peynirlerini yesinler. Ekmek bile götürmedim ya.
Evet anne ya. İyi ki böyle yapmışız.
Evet kızım haklısın.
Aa anne sen bir yere gitsen ben onlara hizmetçilik yapayım mı?
Ay yok kızım ya. Sen şimdi evde tek başına o hırsızlarla birlikte korkarsın.
Evet anne sen hiç benim yanımdan ayrılma. Anne ocağı açık bıraktın.
Tamam kızım ya. Ye bakayım. Ben diyeyim.
Tamam yedim. Anne bulaşıkları sen kendini yorma.
Benimki nerede?
Onlar e, şey bulaşık makinesine onlar koysun.
Tamam kızım vallahi çok haklısın. Şimdi de yemedim zaten. Ay çalım kapanmasın onların.
Anne ben onlarla söyleyeceğim.
Tamam kızım. Git bakalım. Bakalım nasıl söylüyorsun.
Ne yiyorsunuz bakalım siz?
Peynir yiyoruz.
Peynir. Yemeyin bakalım. Gidin o bulaşıkları koyun.
Tamam.
Tamam.
Bulaşık makinesine.
Biz onu yarın yeriz, tamam mı?
Ama bugün ben acıkayım ki bulaşıkları bitirdikten sonra yerim, olur mu?
Yok ben yemeyeceğim, yoksa yarın çok acıkırım. Çünkü dedik haftada bir gün.
Aa evet. O zaman bir tane peynirin.
Yarısını böleriz.
Evet. Bak bunlar karşın, hadi gidelim.
Bıçak da alalım. Bıçak.
Niye?
E şey peynir bölmek için.
Ay yok oyna şimdi, gerek yok, elimize görürseler.
Hı. Anne gel e, biz biraz yürüyüşe gidelim mi?
Tamam. Tamam kızım. Gidelim bakalım.
Anne odaları hepsini kilitlesene.
Ay yok kızım ya, sanki evde ne yapacaklar? Bak şimdi kızım her, her şeyi kontrol edeceğim. Bundan bir tane, bir tane, iki tane.
Tamam.
Şurası da böyle, tamam kızım hiçbir şey yapamazlar. Yaparlarsa onlar gözlerini çıkartırım. Hadi gel yiyelim.
Yok ben yemeyeceğim ya. Yarın çok acıkırım.
Tam yarışını tek, bir yarışını tek, sen de bir yarışını ye. Tamam. Aklıma...
Hadi gel üstümüzü değiştirelim.
Evet.
Ben bugün bunu giyeyim.
Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bugün akşam bütün eşyalarımızı alıp evden kaçalım.
<laughs> Çok komik. Evet kaçalım.
Ama nereye gideceğiz ki? Onlar bizi bulurlar.
Ama bir şey parka diyeceğim. Yetimhaneye yine dönelim.
Hayır, sakın öyle bir şey yapmayalım. Öylesine her yere gidelim.
Tamam o zaman. Kaybolsa da bizi bulma, bulamazlar.
Evet. Tamam, hadi gel. Bugün akşam hazırlanacağız. Ama bizim önce bunları çöp kutusuna atmamız gerekiyor değil mi?
Zaten kapı açık.
Ama kıyafetleri çok güzel o kızın.
Direkt lavaboya.
Değil mi?
Evet ama hayır boş ver, bizimkiler de var değil mi?
Gel ben bir tane deneyeyim lütfen.
Hayır sakın yapma.
Kirli olduğunu baksana, yoksa bizi öldürür.
Evet. Peki biz ne koyacağız eşyalarımızı?
Bilmiyorum ki.
Gel o zaman evde karton bulalım değil mi?
Evet.
<gasps> Buldum.
Aa, çok güzel ya şu.
Ama bak şimdi bunu bulmasınlar değil mi?
Gel o, o kızın bir tane kıyafetlerini falan da alalım. Bir de o kadın.
Yok hayır.
Dur dur tamam, gel bu kadının evi şey eşyalarına bakalım. Çok merak ettim.
Makyajına bak. Ben biraz...
Hiç sürmeyelim. Hayır sürme.
Tamam hadi şurayacağım.
Allah Allah. Ama çok güzel dolaplarına.
Dolu, top dolu.
Oha. Telefona gel biraz gelelim. Zaten fark etmez ya.
Evet hadi gel. Bir dakika.
Gel sen de o kızın tabletine gel.
Ay yok. Gel.
Tamam gel birlikte izleyelim. Gel şuraya.
Tamam gel. YouTube izleyelim.
Birlikte zaten gülüyoruz.
YouTube Toca Boca ailessi izleyelim.
Bizim aile.
Ve ben hep like atıyorum.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Evet. Tamam hadi gel izleyelim.
Ama şu telefon elinden çıkmıyor.
Yoksa heh, tamam. Hadi bırakayım gidelim.
Tamam bırakalım. Şimdi eski şeylerimize gidelim.
Kapanmıyor bu. Heh. Yürü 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 yürü.
Eski yerlerimize gidelim yoksa şimdi.
Evet.
Din don, din don.
Geldiler.
Ay kapıyı açsanıza ya.
Ben gideyim kapıyı açayım.
Kızım soğudu burada.
Geldik. Geldim geldim. Çık çık.
Umarım, umarım bir şey yememişsiniz.
Yok yemedik. Aferin o zaman. Bakayım hepsini kontrol edeyim.
Hadi gel.
Buzdolabı. Tamam kızım bir şey yememişler.
Anne artık onlar bizden korkuyor, onlar bir şey yemiyorlar.
Evet kızım. Gel bakalım sen o odanda biraz tabletine gir.
Dur tabletimin şarjına bakayım. Anne sen de şarjına bak.
Ama onun iki tane tableti var. Bir tanesini bize versin.
Yok daha neler. Geç bakayım yerine.
Anne ya yoksa benim tabletimi mi çalacaklar?
Ay, yok kızım ya.
<laughs>
Bak sizin sakın böyle bir şey yaptığınızı görmeyin. Duş alın.
Odamdan çık. Anne ya odamı kirlettiler.
Duş, duş alın, alın bakayım.
Tamam gel. Tamam.
Kokunuzdan ruhumuz çıkacak. Ben de makyaj yapayım. Gel duş alalım.
Tamam. Önce sen gel.
Kıyafetlerimle birlikte bir şey olmaz. Bir dakika lavaboya çıkacağım.
Ben yüz... Ay. Gel biraz yüzelim ya. Çok güzel.
Tamam.
Yani
Bir dakika ben önce banyoya giyeyim. Tuvaletimi yaptım.
ben şey bezle popomu sileyim.
Tamam. Hadi gel yüzelim.
Tamam benimki bitti. Çok güzel. Vallahi her şey eğlence ama şey yüzme havuzlarını çok beğendim.
Bence ama bu yüzme havuzu olarak bize vermediler.
Ay.
Banyo olarak bize verdi. Ama bir şey olmaz. Biz o banyo olarak kullandık.
Ay, bunlar iğrenç. Ya keşke annem almasaydı. Bunları onlara vereyim. <laughs> Ay bu ne büyük. Dur onların kapısını çalayım. Tık tık tık. Ben geldim.
Ne gel? Niye geldin? Ne yapacak?
Ee, sizinle oyun oynayacaktım.
Aa, gel o zaman, gel abla.
Ay siktir gidin.
Ha, ne yaptı o yüzüm? <laughs> Kanıyorum. Aa, yüzüm.
Bir dakika bir dakika ben hemen havuz suyundan biraz vereyim.
Ne oldu?
<laughs> Yüzüm. Yüzüm kanıyor. <laughs> Ya ne oluyor be?
Aa, ya e, neden yüzüne lastik attın?
<gasps>
Çok günah ama.
Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu?
Bilmiyorum.
Kim yaptı kızım bunu? Melisa yaptı.
Senin kızın yani.
Melisa, niye böyle bir şey yaptın? Evet, onları sevmiyoruz ama zarar verecek de değiliz.
Ama anne onlar biliyor musun? Ben e, tabletimden şimdi baktım onlar benim yiyeceklerimi yemişler.
Yiyeceklerimi mi yemişler?
Evet ama sen beni sevmiyorsun. Ha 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 yalan söyledim.
Ay, kızım tamam tamam.
Ama anne onlara neden sevmiyorsun? Beni çok üzüyorsun.
Tamam kızım, sen git yerine otur.
Tamam anneciğim.
Siz neden kızımın yiyeceklerinden yemişsiniz?
Yok biz yemedik ki.
Anne bence eve kamera tak.
Biz yemedik. Bakın kızım şu an üzüldü. Sizin yüzünüzden onu koruyamadım.
Tamam.
Alın bunu, al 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 al.
Anne ne yapıyorsun orada?
Ay. Aa, yüzüm.
Ya ama yeter ya. Neden bizi şey yaptın? Bayıldım. Ne oldu ya? Aa, abla, abla kalk Nil.
Öf.
Nil kalk Nil, Nil, Nil.
Bir daha sesinizi duymayayım.
Nil lütfen kalk Nil, Nil, Nil. Nil'i yatırayım. Nil, abla. Abla.
Ne oldu bana ya? Bütün yüzüm karış karış oldu.
Gel otur.
Bugün gece kaçacağız, tamam mı?
Tamam.
Ve işte adam gelir giyiniş falan. Hadi gel kaçalım.
Dur sana bir şey söyleyeceğim.
Kaç.
Dur dur.
Durun.
Sen...
Ee, siz saat kaçta? Yani siz hiçbir yere gitmeyeceksiniz. Tamam? Benim yanımda uyuyacaksınız. Hadi uyuyun.
Tamam, bir şeyin önünde uyuyacağız. Neyse.
Tamam dur dur senin dur. Senin e, senin e, gözlerin falan karış karış oldu ya.
Hmm.
Gel sen hepsini ye yemek ye. Çünkü sen
Ay yok.
Ay benim sözümü dinleyin diyorum.
hastasın.
Tamam o zaman yemezsen yeme. İyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Uyudular. Bakayım. Ay tamam.
Hadi kalk kalk. Kalksana.
Tamam ne çabuk ama şimdi yine şey duyarlar falan filan.
Yok yok kimse duymaz. Gel.
Valiz de çok güzel ya.
Bak ben açım ama bunları birbirimize götürmek için onu öyle yaptım.
Aa çok akıllısın. Şunu da koyalım hepsini hepsini.
Kendim. Evet acıkıyoruz.
Bir de buzdolaptan lütfen bir de bir, e, şey başka şeyler lazım. Zaten kamera falan koymadılar. Çok acıkırız.
Evet bir dakika oyuncağımı da alayım.
Oyuncağımızı zaten bizi bulamazlar. Bir sürü şey alabiliriz. Yani buzdolapta. İki tane şey tek.
Kek alayım.
Bir de tamam.
Sandviç. Hadi gel kaçalım.
Dur dur içecek. Bir tane tek içecek var. Şunu da alalım.
Tamam hadi. Koy.
Oley bir sürü yemeğimiz oldu. Şimdi buzdolabını kapatalım.
Hadi gel gidelim, çok korkuyorum.
Ben de.
Hepinize görüşürüz
Hepinize görüşürüz
Görüşürüz
arkadaşlar.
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 Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir sonraki videoda
Arkadaşlar e, görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like
Bir de devam edeceğiz.
e, bir sonraki videoda bunlar kaçacaklar.
atmayı
Şu an değil. Çünkü yirmi altı dakika oldu.
görüşürüz.
Görüşürüz.